Arkadaşlar merhaba. sekizinci sınıf üslü ifadeler bilimsel gösterimle ilgili bir soru var. Sorumuz arkadaşlar, yüz yıl önce kişi başına düşen tarım arazisi miktarı bir virgül yirmi sekiz çarpı on üzeri on metrekare olup bu ülkenin nüfusu her yirmi beş yılda bir iki katına çıkmış. Tarım arazisi miktarı ise yüz yıl önceye göre yarıya inmiş diyor. Buna göre günümüzde bu ülkede kişi başına düşen tarım arazisi miktarının metrekare cinsinden e, bilimsel gösterimi nedir demiş. Arkadaşlar öncelikli olarak biz arazimizin bugünkü miktarını bulalım. yüz yıl önce ne kadardı? yüz, şey bir virgül yirmi sekiz çarpı on üzeri ondu. bir virgül yirmi sekiz çarpı on üzeri onu ikiye bölüyorum. Şu anda arkadaşlar bizim arazimiz sıfır virgül altmış dört çarpı on üzeri on. Bunu da arkadaşlar katsayımızı altmış dört yapalım. iki basamak büyüttüm. Kuvvetimizi de arkadaşlar iki basamak küçültelim. on üzeri sekiz olarak yazalım. Bu benim şu andaki, e, toplam arazi. İkinci aşamada arkadaşlar nüfusumuzu arttıralım. E, nüfus diyorum arkadaşlar. Bizim nüfusumuz kaç kişi biliyor muyuz? Bilmiyoruz arkadaşlar. O yüzden bir kişi olduğunu varsayalım. Peki biz yüz, e, yıllık bir tarihe sahibiz. Her yirmi beş yılda iki katına çıkıyoruz. Bunun anlamı şu arkadaşlar. Siz yüzün içinde kaç tane yirmi beş biliyorsunuz? dört tane. Yani her yıl arkadaşlar iki katına çıkıyorsa dört kez iki kat durumu olacağından dolayı aslında iki çarpı iki çarpı iki çarpı ikiden arkadaşlar dört kez iki kat durumu olacağından dolayı benim nüfusum on altı katına çıkacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar bir kişi vardı, on altıya çıkacaktır. Bu da bizim toplam nüfusumuz. Benden istediği neydi? Benden istediği bu gördüğümüz arazinin şu gördüğümüz kişi sayısına bölününce bir kişiye düşecek olan, e, miktar ne kadar demişti. Onu da şurada yapıyorum. Arkadaşlar altmış dört çarpı on üzeri sekizi on altıya böldüğümde şunlar bölünür. dört çarpı on üzeri sekiz bulurum. Benden istediği bir de bilimsel gösterim. Bu zaten arkadaşlar bilimsel gösterime uygundur. Çünkü katsayımız ne olacaktı? bir ile on arasında olacaktı. O da bir ile on arasında zaten. Sorumuz zor değil arkadaşlar. Sadece belli detayları düzgün yapmamız gerekiyor.